Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Bluetooth kulaklıklarımızı birbirine eşleştiremiyorsanız nasıl eşleştirebileceğinizi göstereceğim. Videomuzu arkadaşlar sonuna kadar izlemeyi unutmayın.
İlk olarak arkadaşlar telefonumuzun ayarlar kısmına geliyorsunuz. Ayarlar kısmına geldikten sonra arkadaşlar burada Bluetooth bölümüne geliyorsunuz. Bluetooth'u kapalı hale getiriyorsunuz ve bağlı olan cihazınız hangisiyle hangisi ise ona geliyorsunuz ve bu aygıtı unut seçeneğine tıklıyorsunuz. Daha sonradan da arkadaşlar Bluetooth'unuzu mutlaka ilk adım olarak kapayın.
Kulaklığımızın şöyle kutusunu açıyorum arkadaşlar. Bu yöntem birçok kulaklıkta, birçok Bluetooth kulaklıkta işe yarıyor. Bilginiz olsun. Bu yöntemi mutlaka deneyin arkadaşlar. Kulaklıklarımızın iki tane biliyorsunuz dokunmatiği var sağ ve sol tarafta. Şu ikisini arkadaşlar bak yaklaşık otuz beş kırk saniye basılı tutuyorsunuz. Evet, yaklaşık otuz beş kırk saniye basılı tutuyorsunuz arkadaşlar. Şöyle dokundum. Biraz bekleyeceğim. Çünkü ikisini de şöyle göstereyim. İkisinin de ışığı yanıyor. Evet, şimdi görmüş olduğunuz gibi komple ışıkları söndü arkadaşlar. Işıkları komple söndükten sonra kulaklıklarımızı şöyle dışarı alıyorum arkadaşlar. Kulaklıklarımızı komple dışarı alıyorum arkadaşlar. Aldıktan sonra telefonunuzun ayarlar kısmına giriyorsunuz. Girdikten sonra Bluetooth'la tekrar bağlantı gerçekleştiriyorsunuz. Ve iki kulaklık da aynı anda bu yöntemle bağlanıyor arkadaşlar. Eğer birincisinde olmazsa ikincisinde tekrar deneyin. yüzde doksan dokuz oluyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.